Mağdur sıfatıyla C H P'den milletvekili yapılan ancak daha sonra istifa edip Memleket Partisi'ne geçen, sonrasında yine istifa edip bu kez de A K P'ye katılan ve Erdoğan'a teşekkür eden Mehmet Ali Çelebi'ye tepkiler sürüyor. Yılmaz Özdil bugünkü yazısında A K P'ye geçen eski C H P ve Memleket Partisi milletvekili Mehmet Ali Çelebi'yi eleştirdi. Özdil yazısında şu ifadeleri kullandı. Teröristlerle çarpışırken omuriliğine isabet eden kurşunla felç kalan, tekerlekli sandalyeye mahkum olan, devlet ödünç madalyası sahibiyken devlet düşmanlığıyla suçlanan, yandaş medyada türlü iftiralarla linç edilen, onuruna yediremeyerek tabancasını kafasına dayayıp tetiği çeken Albay Abdülkerim Kırca'dan utanır insan. Düzmece yalanlarla ailesinin namusuna saldırılmasına tahammül edemeyen Albay Berk Erden'in ömrü boyunca düşman istihbaratıyla mücadele edip kendi vatanında düşman hukukuna maruz kalmaya hazmedemeyen Albay Tarık Akça'nın sırıta sırıta mermiye kafa atmış dedikleri Yarbay Ali Tatar'ın aziz hatırasından utanır insan. Demir parmaklıklar ardında şehit edilen Albay Murat Özenalp'in, MİT Subayı Kaşif Kozinoğlu'nun ruhunu incitmekten utanır insan. Genelkurmay Başkanı'na terörist diyen, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Atatürkçü subaylarına vatan haini, millet düşmanı, din düşmanı, casus, tecavüzcü, kafatasçı diyen, Türkiye bağırsaklarını temizliyor diyen zihniyetle aynı çatı altında bulunmaktan utanır insan. İlker Başbuğ, İbrahim Fırtına, Hurşit Tolon, Şükrü Sarıışık, Can Erenoğlu, Ali Deniz Kutluk, Deniz Cora, Semih Çetin, Berker Emre Tok, Yavuz Uras, Ender Kahya, Yasin Türker, Ali Türkşen, Mustafa Öncel niceleri. Silivri, Maltepe, Hasdal, Hadımköy, Mamak, Sincan, Şirinyer'de ömürler çalınan komutanlarından utanır insan. Emanete hıyanet etmeyen Mustafa Kemal'in askerlerinden Atatürk'e lanet okunmasından utanır insan. Emanete hıyanet deyince aklıma geldi. İzmirlilerin sana verdiği oydan utanır insan dedi.